Bir kafede oturuyorum. Kalabalık, 18-20 yaşlarında kızlı erkekli gençler bir masada toplanmış, aralarında konuşuyor. Her cümlelerinde cinsel organları ağızlarında. Kızlar da aynı, erkekler de. Birincisi, bu çocuklar kamuya açık alanlarda nasıl konuşulacağını hiç mi öğrenmemişler? Bunların anne babaları nasıl insanlar? İkincisi, insanın annesine, kız kardeşine saygısı olur. Dostu olsa insan dostunun anasına, bacısına küfrederek konuşmaz, konuşamaz. Ortam fark etmeksizin sevgilisi de olsa küfür ederek konuşmaz, konuşamaz. Bunun geyiği olmaz ya, olamaz. Cümle aralarına virgül yerine küfür, cümle sonuna nokta yerine küfür koymak nedir? Kaldı ki kızlar da rahat. Karşılarında oturan arkadaşları habire kızların, bu kızların anasına küfrediyor. Kızın kendisine küfrediyor ve bu durum karşısında keyif alıyor gibiler. Ciddi ciddi soruyorum. Ahlaktır, edeptir, adaptır, anaya bacıya hürmettir, eşe dosta saygıdır. Geçtim bunları. Bu çocukların saçlarının yarısını aşağıdan yukarıya alırken beyinlerinin de mi yarısını aldınız da bu tür muhabbetlerin kendilerini ne kadar aşağıladığının farkında değiller. Üstelik değerli arkadaşlar, değerli anneler, babalar, ellerindeki telefonda gördüğüm kadarıyla hepsi de bahisçi olmuş, kumarcı olmuş. Dahası da var ama demeye dilim varmıyor. Durum sandığınızdan daha ciddi.